Bazıları Mevla'ya cennet arzusuyla, bazıları cehennem korkusuyla ibadet ederler. Her iki kısım da avam tabakasıdır. Böyle yapılan ibadet Cenab-ı Hakk'ın azamet, kibriya ve kemal vasıflarına karşı haksızlıktır. Böyle bir şey konuşulamaz, düşünülemez. Onun için sadece Rabbul Alemin, hedefimiz Allah Celle Celal'den başka bir şey değildir. Vehbi Münebbih Kuddise Sırruhu diyor ki Hazreti Davud Aleyhisselam'a inen Zebur'da Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Bana cennet ve cehennemden dolayı ibadet eden, ibadet edenden daha zalim kim var? Cennet ve cehennemden dolayı bana ibadet edenden daha zalim kim var? Allah diyor. Cennet ve cehennemi yaratmasaydım ibadet edilmeye ehil değil miydim? Allah buyuruyor Zebur'da. Cennet cehennem için namaz kılıyorsun. Kılıyoruz. Allah Teala diyor ki sen zalimsin. Sen nasıl cennet cehennem için kılıyorsun? Ya öyle Allah dostları var. Elhamdülillah Rabbil Alemin demeye utanıyor. Çünkü diyorlar ki alemleri yarattığı için mi elhamdülillah çekeceğim? Biz diyoruz ya Allah'ı niye çok sevin? Allah bütün her şeyin sahibi. Sahibi olmasaydı, yeryüzünde sadece seni ve kendisini yaratsaydı demeyecek miydin Allah en büyüktür? Demeyecek miydin?